Haftanın en güzel günü cumartesi bitmek üzere. Siz neredesiniz? Biz arka sokaktayız. Kendinizi güzel şarkılarımıza bırakmaya hazır mısınız? O zaman başlayalım. Sağlıklı dinlemeler.
What we don't wanna see lies there. Strangers slap a dog that fades into the egg. Dirty hands are washed and washed and washed again. Sleep, oh sleep, little creature, until the end. Ah, there's a hole in my sock, but I can live with it. And all those cereals to keep me awake. I can recall the moment that I lost all faith. Yeah. Entered the room and saw flying midgets. Ah, what's wrong with those eggs? I see you're all pale, and it's ruining the carpet. Yeah, it's ruining the carpet. I said sorry about the carpet, sorry about the egg. Can I keep the piano and make you buttered corn?
Dükkanı açtık. Arka sokak başladı. Güzel bir cumartesi gecesi. Biraz canımız sıkkın olabilir. Sürekli evdeyiz. Sürekli aynı şeyleri yapıyoruz ama hiç dinlemediğimiz müzikleri dinleyip biraz moralimizi toparlamak istiyoruz. Arka sokak bunun için var. Agar Agar'ı dinledik. iki bin on altı yılında ilk şarkısını çıkaran Fransa menşeli müzik grubu I Am That Guy şarkısı çok sık bilinen bir şarkı ama benim hem klibini hem de tınısını çok sevdiğim bir şarkıyı dinledik. Sorry About the Carpet. Yolumuza devam ediyoruz. İsim vermeyelim. Güzel bir şarkı geliyor. Sizlerle.
I've been caught by this feeling. It's calling me into the void. Got nothing to believe in and nothing to call my own. I've been caught by this feeling. I've been caught, I've been caught. I recall, I recall. I've been caught, I've been caught. I've been caught by this feeling. It's calling me into the void. Got nothing to believe in and nothing to call my own. I've been caught by this feeling. I've been caught, I've been caught. I recall, I recall. I've been caught, I've been caught. I've been caught, I've been caught. Caught by this feeling. So I recall, I recall. Recall, I recall.
Featheredsun, Spotify'da en çok dinlenen şarkısı Bulbo ile sizlerleydi. Birden fazla elektronik müzik yapan D J'in ortaklaşa oluşturduğu bir müzik topluluğu. Benim de yeni keşfettiğim bir topluluk. Çok beğenerek dinliyorum. Çok az şarkıları var ama bütün şarkıları dinlenebilir seviyede. Çok başarılı gerçekten. İlk şarkımız klibiyle meşhur bir şarkıydı. Üçüncü şarkıdayız. Üçüncü şarkımızın klibi benim son zamanlarda izlediğim en güzel kliplerden bir tanesi. Daha önce Arka Sokak'ta iki kere çaldığımız bir müzik grubu bu. Benim kendi içinde biraz oryantalist bulduğum bir müzik grubu. Çok uzun zamandır müzik piyasasındalar ama klasik olarak tabii ki ben yine çok geç keşfettim. Geç olsun güç olmasın. Bazı şarkılar klibiyle daha çok sevilir. Bu benim için öyle bir şarkı. Tumur Akak sizlerle. Sağlıklı dinlemeler.
Somebody smart once spoke and said, don't put into your mouth what you picked up from the floor. Yet I keep stumbling in the weirdest scenes, warnings sure did ignored, sniffing the carpet for treasures lost and engulfed real deep, leftover party crowns, cat hair, blueberry gum. Someday the worms will find this boredom mature right to the core. Give me my due and more. To die long when you feel we've gone beneath. I remind you where I've been hiding the keys. I ain't never taking no dumb blind chance again. Until another curiosity tumbles in. I ain't never taking no, taking no dumb blind chance again. Till another curiosity knocks me in the chin. No blind chance again. Nobody right wants a spanking in public for all to know how close they're to the bone. Blue as the skies, they just seem to fall whenever Badusi pours, bloom into metaphors. Future costs more than what's left of asses long gain a birth, like through the Rick the First. Gathering steam, it seems I'd rather mess it all up before crumbling under the board. To die long when you feel we've gone beneath. I remind you where I've been hiding the keys. I ain't never taking No dumb blind chance again. Till another curiosity tumbles in. I ain't never taking no, taking no dumb blind chance again. Till another curiosity knocks me in the chin. No blind chance again.
Biliyorum bu şarkının klibini çok övdüm ama ufak bir detay daha belirtmek istiyorum. Klibi izlerken ufaktan bir oynama hissi de oluşuyor insanda. Kendimi o arabanın içinde hissettim. Klibi izleyince anlayacaksınız. Yolumuza devam ediyoruz. Daha önce arka sokakta R and B şarkı çaldığımı ben hatırlamıyorum. Hiç o sulara girmedik. R and B benim çok sevdiğim bir müzik tarzı. Hatta ilk müzik dinlemeye başladığım zaman Türkçe rap dinlemeye başlamıştım. Bu zamana kadar nasıl geldik bilmiyorum <laughs> tabii ki Türkçe rap dinleyerek. Sonra yurt dışı, yani Amerikan rapine karşı da çok büyük bir sevgim oluştu. Son zamanlarda özellikle beyaz rapçiler daha fazla üretim yapmaya başladılar ve aynı şekilde çok fazla dinleniyorlar. Belki de daha eskiden de meşhurdur bilmiyorum. Benim cahilliğim de olabilir ama rap daha çok siyahilerin yaptığı bir müzik tarzıydı sanki. Ama ben Jeezy ile tanıştıktan sonra biraz daha beyaz rapçilere de kaymaya başladım. Şimdi dinleyeceğiniz şarkı da öyle. Benim tekrar tekrar dinlemekten çok keyif aldığım bir şarkı. Arka sokaktayız. Yolumuza çok güzel devam ediyoruz. Eyes Open sizlerle.
Yeah. Really, what's the motive? Really, I'm afraid of being nobody. Maybe I'm too fucked up for me to fall in love again. I don't need nobody. Year ago, labeled as a nobody. Now they waiting outside for the boy getting pride. Cause I did it on my own, no label, yeah, we all winning. Now that boy cop a check. I've been on a coma for a sec. I've been giving it my all, nothing motherfucking left. Filling up my tank from the lyrics in my chest. I never bluff on you, might be too tough on myself. You love my shit, but I'm average as hell. The mirror's a burden, thought I couldn't live without you, but I'm fine by myself, yeah. Eyes open, hold it all in and let it all out. Let it all out if you can, if you can, if you can, if you can now. Eyes open, hold it all in and let it all out. Let it all out if you can, if you can, if you can, if you can now. From the boy to the motherfucking man, yeah, yeah, yeah. I'm the one that nobody understands. Fear the world, but I got it in my hands. Fear the world, but I got it in my hands, yeah. Talk to my family, it's been like a year, I'm so sorry. Now every girl inside my phone keep asking me, baby, what are we? Told you before, want nothing serious. Mine on my money, red dot on a million. Sign on the dotted like, bitch, I'm so brilliant. Shout out to God, I know you give me this. Do it without a critic, talking shit on the web. Waking up to another fine woman in my bed. My ex's new man probably laying there at night like shit, now what? Probably wishing I was dead. Cause I'm tattooed in her Head. Packed my bags but never left. And I could write a book with all the things I never said. Eyes open, hold it all in and let it all out. Let it all out if you can, if you can, if you can, if you can now. Eyes open, hold it all in and let it all out. Let it all out if you can, if you can, if you can, if you can now. From the boy to the motherfucking man, yeah, yeah, yeah. I'm the one that nobody understands. Fear the world, but I got it in my hands. Fear the world, but I got it in my hands, yeah.
Son dönemin en üretken rapçilerinden Justin Stone Arka Sokak'ta bizlerleydi. Yolu yarıladık gibi ama yolun geri kalan tarafına baktığımız zaman da en uzun Arka Sokak bölümüyle karşı karşıyayız galiba. Daha dinlenecek şarkılarımız var. Sıradaki şarkının hikayesi biraz komik. Şarkı benim çok samimi olduğum bir arkadaşımın telefon müziğiydi. Şarkının sahibinin kim olduğunu bilmiyordum ilk duyduğumda ama hangi filmde kullanıldığına hakimdim. Film çok acayip. <laughs> Kemal Sunal'ın Korkusuz Korkak filminde kullanılan, birazdan dinlediğiniz zaman hepinizin kesinlikle hatırlayacağı bir müzik. Sonra o müziğin kime ait olduğunu falan araştırınca çok başka sulara girdim. O suları size anlatmak yerine o suları sizin karışmanızı talep ediyorum. Okaytemiz Denizaltı Rüzgarları'nın adını taşıyan şarkısıyla Kemal Sunal'ın kült filmi Korkusuz Korkak'ın şimdiki tabiriyle soundtrack'ini yapmış bir müzisyen. Çok başka müzikleri de var. Araştırmanızı, dinlemenizi tavsiye ediyorum. Bu şarkıyı dinlerken de yüzünüzün gülümseyeceğine adım gibi eminim. O zaman durmak yok. Arka Sokak en güzel şarkılarını sizler için dinletmeye hazır. Sağlıklı dinlemeler.
Daha önce Korkusuz Korkak filmini izleyenler için bu müzik harika bir tecrübe oldu bence. Ben ne zaman bu müziği dinlesem gözümde sahneler canlanıyor. Karakteri biliyorsunuz, Bombacı Mülayim. Türk sinemasının en komik karakterlerinden biri bence. Türk televizyonlarında da en sık gösterilen film olabilir ama gerçekten hak ediyor. Biraz abartı bir film ama komedisi çok yerinde. Yolumuza devam ediyoruz. Bu film önerimiz köşesindeki film değil bu arada. Tabii ki bu filmi de izleyebilirsiniz. Asıl film önerimiz ilerleyen vakitlerde karşımıza çıkacak. Bakalım önümüzde nasıl şarkılar var. Devam ediyoruz. Şimdi iki bin onlu yıllardan kalma şaheser dersek çok abartmış olmayız. Etkileyici bir şarkı geliyor. Etkileyici derken duygusallıktan bahsetmiyorum tabii ki. Müzik altyapısı olarak bahsediyorum. Umarım siz de keyif alırsınız. Radyo Trafo'dasınız. Arka Sokak devam ediyor. Daha ne olsun? Sağlıklı dinlemeler.
Come back to my home, the only place I feel alone. I need the foreign soil. Sun wrapping under my feet, these kids are out in heat. They are my family. Now I'm gonna tell my mama that I'm a traveler. I'm gonna follow the sun. Now I'm gonna tell my mama that I'm a traveler. I'm gonna follow the sun. Now I'm gonna tell my mama that I'm a traveler. I'm gonna follow the sun. Don't stop, I gotta move, keep moving on, moving on. I'm never gonna stop.
Now I'm gonna tell my mama that I'm a traveler. I'm gonna follow the sun. I'm gonna follow the sun. I'm gonna follow the sun. Don't stop, gotta move, keep moving on, moving on. I'm never gonna stop. Now I'm gonna tell my mama that I'm a traveler. I'm gonna follow the sun, follow the sun. Oh, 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 oh. Now I'm gonna tell my mama that I'm a traveler. I'm gonna follow the sun. Now I'm gonna tell my mama that I'm a traveler. I'm gonna follow the sun. Don't stop, I gotta move, keep moving on, moving on. I'm never gonna stop. Now I'm gonna tell my mama that I'm a traveler. I'm gonna follow the sun. I'm gonna follow the sun.
Pazar gününe yaklaştığımız şu saatlerde Parovstelar The Sun şarkısıyla bize eşlik etti. Yolumuza güzel devam ediyoruz. yirmi dakikayı da bitirmek üzereyiz ama daha önümüzde iki tane çok güzel şarkımız var. Özellikle şimdi dinleyeceğiniz şarkı bu listenin en sert şarkılarından biri. Bu şarkıyı dinledikten sonra da güzel bir film önerisiyle devam edeceğiz. Ondan sonra da son şarkımıza doğru gitmeye başlayacağız. Radyo Trafo'dasınız. Sıradaki şarkımız çok slow bir şarkının remix versiyonu. Sizlerle sağlıklı dinlemeler.
You wanna know if I know why? I can't say that I do.
Don't understand the lie, or how one becomes two. And I just can't recall what started all, or how to begin the end. I ain't here to break in, just see how far it will bend. Again and again, again and again. Anytime, anywhere. Again and again. Sometimes the same is different, but mostly it's the same. These mysteries of life, that just ain't my thing. If I told you that I knew about the sun and the moon, I'd be untrue. The only thing I know for sure is what I won't do. Anytime, anywhere, and I said, babe, again and again. Anytime, anywhere, again and again.
Vision Magnetic Material'dan geldi sondan birinci şarkımız. Son şarkımıza geçmeden önce film önerimize geçebiliriz. Filmimiz bu sefer Asya'dan geliyor. Hepiniz Parazit'i illaki biliyorsunuzdur. İzlemişsinizdir ya da denk gelmişsinizdir. Oscar kazandı falan filan vesaire. Biz Parazit'i önermeyeceğiz tabii ki ama yine Parazit'in yapıldığı ülkeden çıkan, yani Güney Kore'den çıkan ve bir sene önce çıkan, benim iki kere izlediğim ve çok beğendiğim bir filmi öneriyorum size. Filmin adı Burning. Türkçe'de Şüphe olarak çevrildi. Biraz uzun bir film. Sizi yorabilir, kafanızı da karıştırabilir, canınızı da sıkabilir bazı noktalarda. Ama bu sabrın karşılığında alabileceğiniz bir film. Mutlaka izlemenizi öneririm. Şarkımız iki bin beşten gelecek. Nickodemus'u bilenler bilir mi? Bilmiyorum. Ben de yeni yeni keşfettim. Biz dükkanı kapatıyoruz. Cumartesi gecenizi renklendirebildiysek ne mutlu bize. Kendinize çok iyi bakın. Yarın aynı saatte buradayız. Radio Trafo'da kalın. Hoşça kalın.
I don't know why it's been so hard to find real people to connect with. Is it the sign of times? The reason why are we running out, out of time? It's really difficult, sometimes impossible to understand the mystery of life, the mystery of our lives, the mystery of life, the mystery of our lives, mystery of life. Ah, ah.
Mystery of love. Ah, ah.